İyi akşamlar. A T V Haber Merkezi'ne, Haberin Merkezi'ne hoş geldiniz. Merhaba, ben Fuat Bozkurt. yirmi Kasım iki bin sekiz Perşembe'nin iç ve dış gündemini aktaracağımız ana haber bültenimizde karşınızdayız. Türkiye, Ağrı ve Diyarbakır'da çıkan
Vergi borcu olanlar dikkat! Vergi borcunun yüzde üç faiz ve on sekiz ay taksitle ödenmesi yönündeki kolaylık yirmi sekiz Kasım'da sona eriyor. Şartlar borçluların lehine, ancak uygulama beklenen ilgiyi görmedi. Örneğin İstanbul'da motorlu taşıt vergisini ödemeyen iki yüz kırk bin mükelleften sadece dört bin beş yüzü borcunu taksitlendirdi.
Sizin ne kadar borcunuz var? Benim yedi milyar borcum var. Kaç kaç ödeyeceksiniz? on sekiz ay. Ne kadar borcunuz var efendim?
İki buçuk milyar civarında.
Ne vergi borcu bu? Ne iş yapıyorsunuz?
Taşlar vergisi.
Aracın. Ödeyemediniz mi?
Ödeyemedim, emekliyim.
Borcunu taksit fırsatına rağmen ödemeyenleri önümüzdeki aydan itibaren zor bir dönem bekliyor. Maliye vergi borçlarını yeni yazılım programıyla tek tek takip edecek. Bu bilgisayar programı borçlulara ait banka hesaplarında para arayacak ve maliye alacağını bu hesaptaki paradan karşılayacak.